BUCAK Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından Turba Yol güzergahı boyunca dere kenarına dikilen rengarenk güller yolu yürüyüş için kullanan vatandaşlara adeta görsel şölen sunuyor. Burdur'un Bucak ilçesinde bulunan Turba Yol güzergahı yaz akşamlarında vatandaşların yürüyüş yapmak için tercih ettiği alanlarda ilk sırayı alıyor. Bucak Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından güzergah boyu dere kenarına dikilen rengarenk güller yürüyüş yolunu kullananlara adeta görsel bir şölen sunuyor.
Sevgili izleyenler, Burdur'un Bucak ilçesinde Turba Yol üzerinde vatandaşların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmeleri adına yol boyu yürüyüş güzergahı bulunuyor. Vatandaşların yürüyüşlerini güzel bir manzara eşliğinde gerçekleştirebilmeleri adına Bucak Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından yürüyüş güzergahının yan bölümleri renk renk güllerle donatıldı.
Turba Yol güzergahında dere üzerine kurulan dinlenme alanlarının yanı sıra belli aralıklarla fiziksel aktiviteleri destekleyen etkinlik alanları ve spor aletleri de vatandaşlar için sosyal alan imkanı sunuyor. Turba Yolu yürüyüş alanı yaz akşamlarında vatandaşların güzel ve etkin zaman geçirebildiği Bucak Belediyesi'nin sosyal projeleri arasında yer alıyor.
Turba Yol güzergahında renk renk kokulu güllerle donatılmış, zaman zaman kamelyalar ve spor aletleri de bulunan bu güzergah Bucak Belediyesi'nin sosyal belediyecilik projelerinden biri olarak ön plana çıkıyor. Turba Yol üzerinde yürüyüşlerini yapan vatandaşların yorulduğu zaman dinlenebilmeleri maksadıyla dere boyunca yine Bucak Belediyesi ekipleri tarafından belli aralıklarla kamelyalar yerleştirildi.